Günaydın. Mamış burada. Şunlara bakın. Uy, periyle yatmış. Dayıyla mı yattın sen? Oo, babamız da burada. Pek sevmiyorlar. Bu babayla anne pek çocuklarıyla muhatap olmuyor. Uy Zeytin. Sen burada mıydın ya? Çetin burada. Dombili burada. Cansın burada. Uuu, Mamış burada. Atan burada. Kaçak burada. Kim eksik? Tamam, açıyoruz. Hoppa. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. hadi. Mamışa bakmayayım, mamışa. Cılız mamış. <laughs> Tiplere bak. Hadi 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 hadi. Uf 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 uf. Gün başladı. Şöyle bir hayattan da çekim yapayım dedim. Biliyorsunuzdur belki, balkona hayat deniliyor. Kabaklarımın bir kısmını daha çıkardım yukarıya. Bu da dizililer. Simoş'um orada. Bunlar da artan yemeği yemekle meşguller. Buradan şeyleri kaldırdım. Bir bilseniz. Eşeleyip kaka yapmışlardı, çiçeğimi atmışlardı eşekler. Buraya dizdim. Şuradaki de büyüyor. Bir tek bu. Haberdar ediyor bizi. Çiçek açacağım diye. Diğerlerinde henüz bir ses yok. Evet, yok. Bir tek minnacık eriğim kaldı. Evet. Çamaşırlarımı topladım. Katladım. Hepsini sirkele, kedi tüyü. Sirkele sirkele katla. Uzun sürdü. Ondan sonra yatağımı sirkeledim, katladım. Ay, düzelttim. Altıncım da geliyor. Şimdi bugün saat dokuz gibi kalktım. Uyuyamadım açıkçası. Kalkayım dedim. Toparlanayım, gelirler belki. Kazan için. Tiplere bakın şunların. İlk kez P T T A V M'den aldım ben ee, şeyi. Mamayı, Proplan'ı. Vallahi o da çok uzun sürüyor herhalde. Gelmedi hala. Şşt! Altına bakın bakın bakın. Huzurluk peşinde. Atın! Kız. Gelmedi. Ben de dışarıdakilerin aynı mamayı yediriyorum içeridekilere. Yine içeride bir şey varmış gibi geliyorlar. Şanslarını deniyorlar.
Eğer vaktim olursa aşağıdaki şeyleri de toparlarım. Gelmezse şeyler. Yavaş yavaş. Uf, arılar da çok burada ya. Tehlike. Çok aşırı arı var. Hadi bakalım, görüşürüz.